Evet, herkese merhaba. Bugün 5 Nisan 2021. Arabamı alalı yaklaşık bir ay oldu. Evet, 9 Mart'ta almıştım. Şu anda arabam 25.338 kilometrede. Şimdi bu arabayı uzun zamanlı test edeceğim. Bakalım yıllar geçtikçe arabada ne gibi hatalar çıkacak, ne kadar masraf çıkacak, bakımları ne kadar olur. Bu arabanın ilk bakımı yapıldı. Bu arabanın ilk bakımına 30 binde oluyormuş. 2 senede bir. 2 sene dolduğu için ben alırken arabanın bakımı yapıldı. Tabii ki de arabada ufak tefek hatalar var. Tabii ki hata dediysem yani kullanılmış araba ne de olsa bir sene kullanılmış, bir senede bayide beklemiş. Şurada gördüğümüz gibi küçücük krom detayında noktalar var, sıyrıklar var diyelim buna. Kendi paspasları batmasın, aşınmasın diye böyle lastikten paspaslar yerleştirdim. Koltuklara kılıf taktım, aşınmasın diye. Burada gözlüklük var. İçi yumuşak. Burada aynası bayağı büyük. Lambası var burada. Lambası kendi açılmıyor. Düğmeyle açıyorsunuz. Onu kapatınca o kapanmış oluyor. Evet. Burada çok küçük bir, ne diyeyim, buradan bir ip çıkmış sanki ama yani yoksa tavanında daha başka hiçbir hata yok. Galiba arkada hiç, hiç oturulmamış. Çocuk otura takılabiliyor. Isofix. Biraz önce bu kol dayanağı tıkırtı yaptığı için bu arabaların genelinde hepsinde var bu hata. Bu dayanak tıkır tıkır trim sesi yapıyor. Yani oynattığınız zaman tık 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 yapıyordu. Ben buna şimdi Buralarına lastik yapıştırdım. Ses bu parçalardan geliyor. Bu aşağıdaki plastik de temas ettiği zaman, çünkü her tarafı plastik arabanın, tabii ki çoğu arabada olduğu gibi. Buraya da sünger yapıştırdım. Yapıştırdım demeyelim yani. Ortasını kesip buraya taktım daha doğrusu. O da biraz bu düğmenin sesini engellesin diye. Bakalım deneyeceğiz nasıl olacak. Şu anda güzel yani. Ses yapmaması lazım. Yoksa arabada başka türlü hiçbir şekilde başka bir yerinden yani başka bir malzemesi tıkırdamıyor. Yani buraları zaten yumuşak malzeme. Böyle. Burada parlak malzeme kullanmışlar. Bu güneş vurduğu zaman insanın gözünü alabiliyor bazen. Koltuklar burada hafif bir kir miymiş bu? Evet, biraz kirlenmiş, bir şey yok. Bir şey yok. Burada da hafif bir kir var. Bakayım plastikte çizik var mı? Galiba. Ya ama o kir biraz silince çıkar. Koltuğun yan dayama, koltuğun diyorum, kapının kol dayamasında da malzeme kalitesi şöyle, hiçbir hata yok. Yeni gibi, kullanılmamış gibi. Sadece şuradaki noktalar hariç. Evet, burası fitili yeni gibi. Burada görüyoruz yalnız burada var bir çizik. Bu emniyet kemerinin tokası. Emniyet kemerinin tokası oraya çarpmış demek ki. O kadar da olur. Bu arka tarafın kapısında hiçbir çizik yok. Hiçbir çizik yok. Yeni gibi. Görüyorsunuz, evet. Burası da bir çizik yok. Koltuklar yeni gibi. Buradaki izofix bağlantıları sağlam. Evet, burada da herhangi bir çizik yok.
Evet. Jantlarda herhangi bir keder yok. Boyada herhangi bir çizik yok. Evet, ön jantta da bakalım burada bu ne? Kirlenmiş burada sadece. Evet, bu çizik değil, bu kir bu. Bir şey yok. Temizlenince çıkacak. Evet. Ön farlarda herhangi bir çizik yok. Ufak tefek noktalar var. Burada da var biraz. Biraz polish yaptığımı çıkar o. Evet, ön panjurda da hiçbir var mı bakalım bir şey. Burada bu ne? Küçük bir taş izi. Burada da küçük bir taş izi. Evet. Bu kadar olur. Burada da kir mi? Herhangi bir çizik yok. Burada küçük bir taş izi mi, kir mi? Kirmiş. İz değil. Evet, bu arabayı tekrardan bir polish yapıp öyle video çekmem lazım aslında ama yani göründüğü gibi arabada izinden önce tek bir taş izi olsun şey yok. Bu tarafta var mı bir şey, bir bakayım görebilecek miyim? Evet. Ne var? Burada hafif bir vurma var. Park yerinde kapıyı açıyorlar. Alışveriş yerlerinde. Bakayım nerede? Görebilecek miyiz? Burada, evet, burada. Çok hafiften bir görünüyor mu bu?
Sonra bu tarafta kapı döşemesi sağlam. Burada hiçbir keder yok. Evet. Ve de yeni gibi gördüğünüz gibi hiçbir menteşesi olsun, bu fitili olsun, hepsi yeni gibi. Burada da tokanın yaptığı herhangi bir iz yok. Bu arabaya çoğu zaman tek kişi binmiş. Onun için bu taraf iyice yeni gibi kalmış. Bakalım, aynı şekilde arka döşeme, kapı döşemesi de hiç kullanılmamış gibi sağlam ve de kapı fitili de kullanılmamış gibi sağlam. Burada hafif bir şeyler var ama onlar önemli değil. Silince çıkar parlatıcıyla. Yoksa arabanın koltukları olsun, hepsi daha yeni gibi. Ön janta bakmadık. Ön jant sağ taraf sadece şu anda kirli. Hiçbir hasar yok. Evet. Lastik profilimiz iyi. Aynada bir hasar yok. Burada arka tarafta bir taş izi var. Yalnız görünüyor mu onu bilmiyorum. Kamerada ben yerini göstereyim. Evet, görünüyor. Küçük bir taş izi ama bu parça plastik. Yani bir şey olmaz. Zaten tamponun bir parçası bu. Oraya bir boya sürdük mü şey olur, problem olmaz. Genelde arabanın durumu çok iyi. Burada arka stop lambalarının durumu da çok iyi. Evet. Herhangi bir sorun yok.
Evet. Araba biraz pis. Kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum. Böyle kuşlar biraz sıçmış mı? Ne olmuş bu kuş da değil. Her tarafında böyle beyaz nokta vardı. Biraz sildim onları. Evet. Evet, arabadan çıktığımız zaman istersek bu anahtardan buradan kilitleyebiliyoruz. Burada kilitleme düğmesi, bu açma düğmesi. Ya da genelde ben buraya basıyorum. Buna bastığım zaman düğme var burada. Kilitleniyor. Arabaya yaklaştığımız zaman anahtar cebimizdeyse düğmeye basıyoruz. Evet, düğmeye basıyoruz. Açılıyor. Düğmeye basıyoruz. Kilitleniyor. Şimdi size arabanın bir fonksiyonunu daha göstereceğim. Mesela alışverişten geldiniz. Arabaya doğru elinizde torbalarla yaklaşıyorsunuz veya kasayla. Arabanın yanına anahtar cebinizde arkasına yaklaşınca araba 3 kere sinyal yapıyor. Dördüncüde kapak otomatik olarak açılıyor. <coughs> Bunları da bayağı kalın yapmışlar. Bu amortisörlerini. Bagajın durumu böyle. Benim malzemelerim var. Bunda biraz herhalde kir varmış. Bu çıkabiliyor. Bunun altında yer var. Bunun altında tekrar yer var. Hatta bunun altında bile daha yer var. Evet. Burada da file var. Bu file bu arkaya takılabiliyor. Köpeğiniz ya da eşyalarınız ön tarafa uçmasın diye.
Şuradaki buraya montaj ediliyor. Ya da daha öne koltukları yatırırsanız o önde de takma yeri var o filenin. Evet. Burada da yer var. Burada da bazı arabalarda oluyor ama burada hoparlör sistemi var. Onun için bu raylı bağlama sistemi, rayına oturtuyoruz. Ondan sonra buraya bunu sıkıştırıyoruz. Bu buradan bağlama sistemi var bunun. Şimdi onunla uğraşmayayım. Buraya bir şey eşya koyduğunuz zaman bağlamak için kayışları var. Bu kayışlar buradan çıkıyor. Var onun bir sistemi ya. Evet, bu düğmeyi böyle yapıyoruz. O zaman evet oluyor. Böyle bağlayabiliyoruz herhangi bir şeyi. Kilidi buradaymış. Buradan evet bu ya böyle yapıyoruz. O zaman böyle bağlama imkanımız var. Herhangi bir eşyayı bağlamak için buraya veya dur bakayım ne kadar açılıyor bu. Var onun sistemi de daha tam onu öğrenemedim. Bu yine takalım. Bunu da yerini evet biraz geriye itelim. İstemezsek tabii çıkarırız. Ben tabii ki bakayım. Prizimiz var. Burada da bir ışığı var. Bu da böyle kapanıyor. Bakıyoruz. Burada da bir iz var. Silince çıkar. Bu kir galiba. Evet. Bakıyoruz. Burada iz kirmiş. Burada da evet, ama genelde arabanın durumu böyle iyi yani.
Evet. Bagaj kapağını burada düğmesi var. Basıyoruz.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayınız.
Kapanıyor. Evet.
Abone olunuz lütfen.
Tekrar arabaya binelim.
Ve bir dahaki videoda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.